Hepinize merhaba arkadaşlarım. Bugünkü videomda size, yani sizin beni takip etmeniz için hesabımı gösteriyorum. Şu arama yerine butonuna G S TikTok yazın. Böyle TikTok yazın. Video ay seslere tıklayın. Ay, kullanıcılara ya kullanıcılara tıklayın. Ve şurada takip et butonu olmayan G S TikTok ve en alt, altında G S Türkiye yazan kişi benim. Lütfen beni takip etmeyi unutmayın. Zaten takipçi sayım falan her şeyim yazıyor oradan. Ta- şu an takipçi sayım değişmiş olabilir. Takipçi sayım burada bin üç yüz yirmi dokuz. Videoda yüz, yüz dört video. Tamam mı? Siz bunu iz takip edin de G S TikTok ve G S Türkiye'yi lütfen takip etmeyi unutmayın. Ve YouTube hesabımdan da takip edin lütfen. Abone olun. Yorum yazmayı unutmayın. Ve bildirimleri açın ki videolardan önceden haberdar olun. Sizi seviyorum. Bay bay.